Merhaba Yeşil Sınıfı. Sizlerle bir önceki etkinliğimizde duvarlarımızı süslemiştik. Şimdi ikinci etkinliğimizde de çizgi çalışması yapacağız. Burada benim renkli kalemlerim var. Bunlar neler bir bakalım isterseniz. Turuncu, mavi, kırmızı, mor ve siyah. Evet, şimdi ben turuncu rengimi alıyorum. Sizler istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Kağıdımın bakın dik olan bölümlerine iki tane nokta koyuyorum. Ve bu noktamda ben düz çizgiyle çizgi çalışması yapıyorum. İki noktamı düz çizgi yardımıyla ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Şimdi mavi rengimi almak istiyorum. Tekrardan alt kısmına noktalar yapıyorum. İki noktamın karşılıklı olması çok önemli. Bunu da zikzak çizgi çalışması yapalım. Evet. Şimdi mor rengimi almak istiyorum. Buraya karşılıklı iki tane ne yapıyorum? Nokta koyuyorum değil mi? Bunun da ben dalgalı olmasını istiyorum. Evet. Şimdi ise de kırmızı rengimi alıyorum. Buraya iki noktamı ne yapıyorum? Karşılıklı yerleştiriyorum. Şimdi ise de ben kesik çizgi yardımıyla çizgi çalışması yapıyorum. Bakın kesik çizgide ne yapıyorduk? Aralarını boşluk bırakıyorduk değil mi? Evet, harikasınız. Sizler de öğrenmiş olduğunuz çizgilerle bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Evet, ben toplamda 1, 2, 3, 4 tane çizgi çalışması yaptım. Birincisi düz çizgiydi. İkincisi zikzak çizgi. Üçüncüsü ise dalgalı çizgi. Dördüncüsü de kesik çizgi değil mi? Evet, sizlerin de evde bu etkinliği yapmanızı istiyorum. Eminim yaparken çok keyif alacaksınızdır. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.